Subhanallah. Alemlerin Rabbi Allah. Elbette ki eksiklikten uzaktır. Elbette ki onun kudretinin yetmediği hiçbir şey yok. İnşallah ki bize rahmetini daim kılar ve bizi kendine kıyanların, bilmezlerin halinden korur. O insanı üzerinde, nefsinin üzerinde tanıktır. Kim doğruyu kabul ederse ancak kendisi için, kim kabul etmez ancak kendi aleyhine yol tutar. Allah değil, muhtaç olan elbette ki insandır. Bize bütün nimetleri yerden gökten açan, her şeyi bilgiyle yapan odur. Kim nimetine şükrederse ancak kendisi için şükretmiş olur. Allah zaten alemlerden müstağnidir. Yani onun ihtiyacı yoktur. Bir şükreden kendi nefsi için şükretmiş olur. Elhamdülillah Rabbil Alemin, hamdolsun. Vakti getirdiği için, Resulünü gönderdiği için, bilmediğimizi öğrettiği için. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Mehdi Resulullah.